Ege Televizyon ekranlarında Güne Bakış programı devam ediyor sevgili seyirciler. Haftanın ilk gününde yine güzel mi güzel, ruhu güzel, kendi güzel bir konuğumuzu e, birlikte canlı yayınımızı yapacağız efendim. EGİKAD Başkanı Sayın Betül Elmasoğlu ile birlikteyiz. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydınlar Deniz Hanım.
Ee, iyi haftalar olsun diyelim. Ee, Betül Hanım, şimdi EGİKAD'a bakıyoruz. Ee, hakikaten özellikle de kadınlar için yaptığı çalışmalara her zaman ses getirmeye devam ediyor. Ve pek çok projeye de imza atıyorsunuz. Özellikle de kadının iş dünyasındaki hayatı ve bunun karşılığını bulması adına. E, fakat en son programımızı hatırlıyorum. E, güzel bir projeden bahsetmiştik. Aile Üniversitesi.
Evet.
Sanırım artık onun şimdi meyvelerini toplamaya başladınız. Dilerseniz onu sizden dinleyerek başlayalım.
Tabii memnuniyetle. Ee, en son bir arada olduğumuzda Aile Üniversitesi diye bir projeye başladığımızı belirtmiştim. Ee, Ege İş Kadınları Derneği, dokuz Eylül Üniversitesi ve Karşıyaka Belediyesi'nin e, birlikte yürüttüğü bir proje bu.
Hı hı.
Projemin, projemizin konusu aile. Toplumun e, en değerli yapı taşı e, olarak e, aileyi hepimiz bilmekteyiz. Fakat zaman zaman artık e, dengesi e, sallanır durumda.
Evet.
E, onun için biz de iş ve aile dengesini sağlamak e, üzere eğitimimizin amacı bu. Böyle bir projeye girelim dedik. Sağ olsunlar dokuz Eylül Üniversitesi hocalarımız çok özverili davranıyorlar. Tabii bu arada Aile Araştırma ve Uygulama Merkezi Müdürümüz Sayın Asuman Altay ve tüm hocalarımıza e, teşekkür ediyorum ben e, buradan. E, tabii ki Karşıyaka Belediyesi e, Proje e, Müdürlüğü ve de tabii ki e, Sayın Başkanımız Hüseyin Mutlu Akpınar da e, olumlu yanıt e, verdikten sonra biz bu projeye giriştik.
Evet.
E, ilk etapta e, kırk kişilik bir sınıf açacaktık ve elli kişilik bir müracaat söz konusu oldu. E, derslerimize başladık. E, derslerimiz sırasıyla e, iş ve aile yaşamı dengesi. E, bunu e, Şebnem hocamız, doçent doktor Şebnem Seçer verdi dokuz Eylül Üniversitesi'nden.
Hı hı.
Daha sonra aile içi çatışma ve çözüm yollarına değindik. Onu da Profesör Doktor Abbas Türnüklü verdi. Aile sağlığı dersimizi Doktor Neşe Nohutçu, İl Sağlık Müdür Yardımcımızdır kendisi. İş ve aile yaşamı dengesi ve zaman yönetimini Doçent Doktor Özlem Çakır verdi. İletişim konusunu Doçent Doktor Güler Tozkoparan verdi. Aile hukuk konusunu Ali Soyer, İzmir on üçüncü Aile Mahkemesi Hakimi. Aile bütçesi ve yönetimini e, Profesör Doktor Asuman Altay e, verdi. Ve e, en son dersimizde ailede girişimcilik ve aile işletmeleriydi. Bunu da Doçent Doktor Engin Özgül e, verdi bu dersi. Ve bu son derste de Ege İş Kadınları Derneği'nden girişimcilik hayatına atılmış, işini kurmuş arkadaşlarımız kendi yol haritalarını kursiyerlere belirttiler ve güzel bir tabii ki son dersimiz, kapanışımız çok hüzünlü oldu. Pek ayrılmak istemedi kursiyerler. Biz hani bir arada çok iyiydik, bitti mi ders, bu kadar mı dediler.
Evet.
Fakat biz yirmi üç Kasım'da onlara diploma töreni yapacağız.
Hı hı.
Tabii bir arada olacağız tekrar. Başkanımız ve dokuz Eylül Üniversitesi rektörümüz, hocalarımızı da davet ettik tabii ki. yirmi üç Kasım'da hem diplomalarını vereceğiz hem de yeni başvuruları almaktayız.
Alacaksınız. Hı hı.
Bunun için tekrar izninizle Karşıyaka Belediyesi'nden Sayın Ayfer Akyalçın'ın telefonunu da buradan anons edelim.
Tabii ki lütfen, ne demek? Buyurun tabii ki.
Eğer ilgi duyan, bizi dinleyen izleyicilerimiz varsa üç yüz doksan dokuz kırk üç kırk dört nolu telefondan Ayfer Akyalçın'a ulaşmak suretiyle bu üniversite programımıza dahil olmak istediklerini belirterek iki vesikalık fotoğraf ve bir tabii ki nüfus fotokopisiyle birlikte kısa bir formumuz var.
Hı hı.
Karşıyaka Belediyesi'ne şahsen başvuru yapıp dolduracaklar ve böylece sıraya girmiş olacaklar. Çünkü yirmi üçünde tekrar ders programını belirleyip yirmi üç Kasım sonrasındaki hafta sanırım başlamak istiyoruz ikincisini. Bu arada tabii farklı belediyelerden de talep gelmekte.
Öyle mi? Ne güzel.
Yani sürdürülebilir bir proje olsun demiştik zaten biz.
<laughs> Hı hı, hı hı. Evet, evet. Tabii yola çıkışta da bu şekilde düşünceniz vardı.
Evet, yani ne kadar çok kişiye, e, hedef kitleye ulaşırsak o kadar e, mutlu olacağımızı belirtmiştik. E, tabii ki e, Karşıyaka'mız öncelikti. Onlardan ikinci bir e, kurs talebi geldiği için e, ikinci kursu da Karşıyaka Belediyesi'nde açmaya karar verdik.
Ne kadar güzel. Şimdi bahsettiğiniz derslere hani şöyle konu başlıklarıyla, ana hatlarıyla baktığımızda hakikaten çok önemli konular ve çok değerli hocalardan, çok değerli, önemli isimlerden hani bunları e, dinlemek, bu e, bilgileri almak hakikaten e, çok büyük bir şans diye düşünüyorum.
Evet.
Kaldı ki bakıyoruz işte e, hayat hakikaten zor. E, ama hani işte günlük yaşantımıza bakıyoruz, sürekli koşuşturma içerisinde gidiyor. E, Türkiye'nin gündemine bakıyorsun. Gerçi belki biz bu haberciler olduğumuzdan dolayı e, sürekli bunu da hani hayata taşıyoruz. Artık haberle yatıp haberle kalkıyoruz ama yaşanan tüm bu olaylar aslında hepimizi etkiliyor. Ve e, bazen e, hiç farkına varmadan düşünmüyoruz ya da e, iletişim kurmuyoruz. E, belki ağzımızdan çıkan sözü düşünmeden söylediğimizde karşı tarafı incitebiliyoruz. Aslında bu anlamda da hani e, o ailenin kutsallığını yaşatabilmek adına da bence e, çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. O farkındalıkları bence e, kazandırıyorsunuz. Hakikaten öyle.
Çok e, özellikle aile içi e, çatışma ve çözüm yolları sizin bahsettiğiniz gibi e, çok e, ilgi gördü ders.
Hı hı. Evet.
Hakikaten Abbas Hoca e, çok güzel anlattı. Bir de iletişim dersimize çok ilgi vardı. Demek ki ihtiyacımız olan konu bu.
Değil mi? Evet.
Yani e, düşünmeden veyahut da e, anında sinirlenip e, konuşuyoruz. Daha sonra tabii kalpler kırılıyor, geriye dönüş olmuyor. Halbuki iletişim, e, empati, işte karşıdakinin ne istediğine e, değer vermek, bir arada e, çözüm yolları bulmak, evlilik de tabii ki bir çok önemli bir kurum.
Evet.
E, çok e, önemli dersler. Yani e, çok şey öğreniyoruz. Bizler de e, üye olarak e, derslere katılıyoruz ve bir arada e, şaşırdılar.
He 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 he.
Yani e, iş kadınları çeşitli sektörlerde çalışıyorlar. Fakat onlar da çok keyif aldıklarını belirttiler derse gelen e, bizim e, dernek üyelerimiz. Gerçekten öğrenmenin yaşı yok ve biz her şeyi bilmek durumunda değiliz.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, aile hukuku da çok önemli keza biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Evlenip e, boşandığın zaman e, ki hakların, çocuğun olursa ne yapabilirsin, nereye başvurabilirsin, e, karşılıklı e, bunu e, bir araya da çözüm yollarını bulmak çok önemli konular.
Hı hı, hı hı.
Sağlık öyle. Keza aile sağlığı, evlenmeden önceki birçok e, testler var biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii.
Çocuk sahibi olurken e, hangi yollardan geçmemiz gerekiyor önce?
Hı hı, hı hı.
Çocuğun Allah korusun e, sakat doğma, doğma tehlikesi olabilir.
Evet, evet.
Bunların hepsine e, değinildi derslerde. Onun için çok faydalı. Bir de derslerimiz akşamüstü saatleri on sekiz ile yirmi arası olduğu için günde evet, evet.
Yani çalışan herkesin de rahatlıkla gidebileceği saatler.
Biz bir de erkek kadın diye ayrımı yapmadık.
Hı hı, hı hı.
Sadece kadınlara yönelik değil derslerimiz. Erkekler de girdiler ilk kurslarımıza.
Nasıl, beylerden talep nasıldı?
Çok hoş, iyiydi, hoşlarına gitti ve bayağı da e, merakla sorularını da yönelttiler hocalara.
Güzel, çok güzel.
Yani o çok iyi bir aile kurmayı planlayan veya aile kurmuş büyükler de var e, kursiyerlerimiz, ebeveynler e, geliyorlar.
Hı hı. Değil mi? Belki orada herkes kendinden tecrübelerini de paylaşıp da hani öyle bir <laughs> değil mi?
Babaanneler, anneanneler geliyorlar. Evet, başlarına gelenleri de söylüyorlar.
Evet.
Yani biz böyle yaşadım, ne yapsaydım? Geçmişte olanları da tabii irdeliyorlar.
Doğru, doğru. Evet.
O bakımdan yaş sınırı koymadık. Bir de akşamüstü on sekiz ile yirmi arası yapalım dedik. Hani çalışanlar varsa onları da önünü kır, e, kapatmayalım.
Evet.
Ve onlar da geliyorlar iş çıkışı.
Aslında bir nevi evet eğitim diyoruz ama e, terapi gibi de.
Evet, evet, evet.
Düşünsenize yani iş çıkışında aslında bence şimdi düşünüyorum mesela kendimi <laughs> e, gerçekten hani bir terapi gibi.
Farklı bir ortamdasınız.
Evet, harika, çok güzel bence.
Evet. Evet, farklı konular dinliyorsunuz.
Evet.
Yani e, Boşaltıyor insan kafasını <laughs> gerçekten. Yani bir sürü yoğun stres var, iş hayatı, günde nasıl yetişeceğim, ne yapacağım, neyi sunacağım sizin için mesela.
Evet. Hı hı, hı hı.
<laughs> Yani onun için hakikaten orada farklı konuları dinliyorsunuz.
Doğru, doğru, evet.
Yani insan böyle bir şey oluyor, hakikaten rahatlıyor.
Kesinlikle. Peki Betül Hanım, şimdi ekranları başında e, bizi izleyip de belki bu özel projenizde yeni buluşan izleyicilerimizin de ben eminim ki dikkatini çekmiştir. E, dilerseniz biraz bundan bahsedelim. Şimdi haftada kaç gün, kaç saat oluyor?
Tabii.
Toplamda e, ne kadar zaman alıyor? E, ve ücretsiz bildiğimiz kadarıyla bundan da dilerseniz bahsedelim.
Tabii, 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 tabii.
Hı hı.
Bu bir e, üç ayağı olan bir proje. Yani dediğim gibi hem belediye var, hem Ege İş Kadınları Derneği var, hem de üniversite var.
Evet.
dokuz Eylül Üniversitesi var. E, konumuz belirttiğim gibi aile. E, toplumun tabii ki en değerli yapı taşı, olmazsa olmazı diye e, söylüyoruz. E, fakat toplumlar arası iletişim ve kültürel paylaşım süreçleri toplumlarda ailevi e, değerlerin zamanla değişmesine yol açmıştır. Ailelerin sahip olduğu toplumsal değer gün geçtikçe değişime uğramış ve bazı yapılarda bozulma meydana gelmiştir. Biz o yüzden Karşıyaka Belediyesi, Ege İş Kadınları Derneği ve dokuz Eylül Üniversitesi ile birlikte değişen iş ve aile dengesini tekrardan sağlamak amacıyla Aile Üniversitesi projemizi hayata geçirmiş bulunuyoruz. Anne ve babalara ya da potansiyel anne ve baba adaylarına aile hukuku, aile sağlığı, bütçe yönetimi, iletişim, zaman yönetimi, girişimcilik, aile şirketleri gibi konularda eğitimler vermeyi planladık. Bu tüm Türkiye'ye örnek olacak bir proje diyorum. Gerçekten Türkiye'de örneği yok şu ana kadar. Ve o yüzden e, tarihe geçecek diye de bir e, demecimde bunu belirttim.
Hı hı.
Gerçekten önemli, şimdiye kadar işlenmemiş. Tabii bunu e, bizim e, üyemiz e, Aile Araştırmaları Uygulama Merkezi e, müdürümüzle konuşurken ortaya çıktı bu proje.
Hı hı, hı hı.
Gerçekten e, böyle bir şey yapılmadı, neden yapmayalım dedik ve e, iyi de yaptığımızı düşünüyorum. Bunun akabinde Ekim ayındaki derslerimizde on sekiz ile yirmi arası Salı Perşembe günleri Karşıyaka Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirdik. Demin de bahsettiğim gibi hocalarımız dokuz Eylül Üniversitesi hocalarımız gerçekten çok değerli insanlar ve hepsinin gündüz üniversitede dersleri olduğu halde ders sonrası çıkışı gelip kursiyerlerle birlikte oluyorlar.
Hı hı.
Sonunda dokuz Eylül Üniversitesi'nin sertifikasını vereceğiz. Diploma törenimizi diyoruz. yirmi üç Kasım'da yapacağız ve ilk mezunlarımızı vereceğiz.
Şimdi ilk mezun kırk tane herhalde yeni mezunumuz vardı.
Evet, evet, evet.
Bu kez de yoğun başvurular var.
Var.
Sanırım sayı da yükseldi.
Belki belki arttırabiliriz onu.
<laughs>
Yani şimdi şu an için elli kişi var ama daha da isteyen var.
Evet.
İşte biz anons etmedik artık daha şimdiye kadar. Çünkü hani dersi bitirdik zaten, elimizde bir e, başvurular var. Fakat ben gene de tekrarlayayım. E, Karşıyaka Belediyesi'nde Ayfer e, Akyalçın'a e, sıfır iki yüz otuz iki üç yüz doksan dokuz kırk üç kırk dört'e E, başvuru yapılabilir. Onları tekrar biz de değerlendirmeye alabiliriz. Evet. Ve böylece ikinci etabına Kasım yirmi üç Kasım'dan sonraki haftalarda başlamayı planlıyoruz. Buradan herkese duyuruyoruz. Bizle gelin, birlikte olun, gerçekten faydalanın ve ücretsiz eğitimlerimiz, onu da belirteyim.
Hı hı.
Yaş sınırımız yok. O yüzden genç, orta yaşlı herkesi bekliyoruz. Evlenmiş, evlenmeyi planlayan, çocuğu olan, aile, ebeveyn olanlar da katılabilir. Birlikte olalım diyoruz.
Evet.
Gerçekten önemli bir proje. Biz de keyif alıyoruz.
Ne kadar güzel. Buradan bir kez daha iletmiş olalım ve gelelim EGİKAD'a. EGİKAD sekiz yaşında değil mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Biz bu sene iki bin sekizde on beş Temmuz iki bin sekizde kurulmuş Ege İş Kadınları Derneği. Yarın da sekizinci yıl dönümümüz. sekiz yıla evet, evet, evet.
Yarın neler olacak? Şöyle güzel bir kutlama falan olacak herhalde değil mi EGİKAD'ın?
Şey, biz bu hafta biliyorsunuz on Kasım haftası Atatürk'ümüzü hem iade etmek hem e, zaten törene de gelip gidip vazifemizi yapacağız.
Hı hı.
O yüzden e, sekiz Kasım e, akşamı için e, Sayın Henry Benezus'u davet ettik ve e, Henry Benezus biliyorsunuz e, Atatürk'le ilgili çok da dokümanları var. E, ve bize e, niçin Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk diyecek e, konuk konuşmacı olarak.
Hı, harika.
E, böyle bir konuyu seçtik çünkü haftaya uygun, on Kasım haftası dolayısıyla e, farklı bir şey düşünemedik açıkçası.
Değil mi? Evet.
E, bu hafta öyle e, kutlayacağız, sekizinci yaşımızı kutlayacağız. E, nice e, başarılı yıllar temenni ediyorum ben benden sonraki e, dönemlere de diyelim.
Amin. İnşallah. Ne kadar güzel.
E, çünkü gerçekten e, çok özveri gerektiriyor bu işler, sahiplenmek.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, hem çalışıyoruz hem S T K'larda görev alıyoruz ve bir e, görev dışında tabii ki federasyonumuz da var bizim. E, Batı Anadolu Sanayici İş Adamları Federasyonu ve e, Türk Konfet İş Dünyasında Kadın Komisyonumuz var. Oralarda da tabii ki çalışmak ve derneği temsil etmek durumundayız. E, tek dernekle kalmıyor işimiz, sınırlı kalmıyor. E, nitekim e, on sekiz on dokuz Kasım'da da e, Batı Anadolu Sanayici İş Adamları Derneği'nin İzmir'de iş zirvesini yapıyoruz. E, o da tabii önemli bir et, e, etkinlik.
Hmm.
E, birçok e, Türk iş dünyasından e, iş adamı, iş kadını İzmir'e gelecek. İki gün süreyle sürecek. Tabii ki bu da önemli bir organizasyon. Biz de çeşitli dernek başkanlarının bir çatısı altında olduğu federasyonumuz BASİFED'de. Şimdi onun hazırlıkları içindeyiz.
Vallahi maşallah diyorum ben, hakikaten oradan oraya oradan oraya yetişmek zor olsa gerek. Şimdi <laughs> kendi bir işiniz var, onu koşuşturuyorsunuz. Ee, bir yandan bahsettiğiniz gibi evet sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ortak çalışmalarınız var. Bir yandan e, böyle dernekler, federasyonlar hepsinde de e, yetişmek hakikaten zor olsa gerek ve ciddi bir planlama herhalde yaparak çalışıyorsunuzdur yetişmek adına, değil mi?
İşte zaman yönetimi, demin de bahsettiğimiz gibi o konuyu aldık zaten biz de şey, zaman yönetimi çok önemli.
<laughs> Evet, evet. Evet.
Gerçekten e, keyifli yaşamak ve e, bir şeyleri e, hayata geçirmek, e, topluma el vermek, hizmet etmek çok önemli konular. Eğer keyif alıyorsanız tabii, keyif almıyorsanız tabii ki ızdırap olur.
Tabii ki, tabii, tabii. Gönüllü olarak bir de bu işleri yapmak hakikaten hiç kolay değil.
Izdırap, ızdırap oluyor.
Hı hı.
Gönüllü olarak yapıyorsanız çok keyifli. E, onun için hani e, aldığımız görevi e, yerine getirirken e, tabii bunlara e, önem veriyoruz. Yani sadece sivil toplum kuruluşunda başkan olmak değil, onun getirdiği şeyler var. Federasyonlarda da görev almamız, bize e, düşen görevleri yerine getirmemiz gerekiyor.
Evet. E, Betül Hanım, bir de e, çok anlamlı bir konser herhalde değil mi?
E, evet. Onu da bahsetmek istiyorum.
Buradan söyleyeceksiniz. Tabii ondan da bahsedelim.
Şimdi biz Ege İş Kadınları Derneği olarak da zaten belediyelerle olduğu gibi çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği içindeyiz. Ve e, bir elin nesi var, iki elin sesi var e, diyoruz e, ve ortak projelerde yapıyoruz veya onlara destek veriyoruz. Ben aynı zamanda e, Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu'nda da e, hem üyeyim, Karşıyaka Soroptimist Kulübü üyesiyim. Hem de e, bu dönem yeni seçildi başkanımız da İstanbul'dan Sayın Nilgün Pakkan. E, onun da denetim kurulu üyesi seçildim e, federasyonda. İzmir'de ve İstanbul'da olmak üzere bir konser etkinliği var.
Hı hı.
Bunun Barış ve Çağdaşlık Projesi kapsamında Ufuk Bağır dördüncü Piyano Resitali Atatürk Kültür Merkezi'nde on bir Kasım akşamı saat yirmide yer alacak ve elde edilecek gelir öğrencilerin eğitimi için kullanılacak. Atatürk ilkelerinin ışığında sanatçıların yetişmesi için mücadele ediyoruz hep birlikte. Etkinliğe tüm İzmirlileri davet ediyoruz. Bir saat önceden Atatürk Kültür Merkezi'nde kapıdan dahi bilet alınabilecek.
Temin edebilecekler. Hı hı.
Onun burada duyurusunu yapmış olalım. Aynı konser on dört Kasım'da da İstanbul'da tekrarlanacak. E, tabii pro- projeyi e, hayata e, geçirmesinde federasyonun e, büyük katkıları olan e, Türkiye Soroptimist Kulüplerinin geçmiş dönem başkanlarımızdan ve Avrupa Başkanı'nı yapıp e, Türkiye'ye büyük gurur yaşatan Sayın Ayla Selçuk'un projesidir.
Hı hı.
E, geçmiş günlerde de biliyorsunuz e, ödüller de aldı bu sene itibariyle.
Hı hı.
E, Tülay Aktaş Karşılıksız Hizmet Ödül Töreni'nde de kendisine ödül verilmişti.
Evet.
E, onun projesi e, tabii ki federasyonla birlikte e, hayata geçiriliyor. Onun için bu e, konsere e, bizler de destek veriyoruz ve hepimizin orada e, eğitim amacıyla e, yer alıp e, bir arada olmak istiyoruz.
Hem gönüllü olarak böyle bir organizasyona o zaman katkı koymak isteyenler ve tüm sanatseverleri de bu özel geceye davet edelim efendim.
Evet. Evet. Davet edelim.
Ee, çok teşekkür ediyorum size Betül Hanım. Kolaylıklar diliyorum çalışmalarınızda da.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, süremizin sonuna geldik. Veda edeceğiz. Eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım, ardından veda ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese e, güzel bir hafta, ülkemize tabii ki başta olmak üzere e, düzen, istikrar, e, demokrasi e, diliyorum.
Amin. Evet, evet.
on Kasım haftası e, Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, e, saygıyla e, anıyorum. E, çok güzel bir e, cumhuriyet bırakmış bizlere, emanet etmiş. E, ona sahip çıkalım diyorum.
Değil mi? Evet. Çok güzel söylediniz. Ben de artık ne diyeyim? Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık efendim. Evet sevgili seyirciler, EGİKAD Başkanı Sayın Betül Elmasoğlu ile birlikteydik. Yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma ve siz değerli izleyicilerimize sonsuz teşekkürlerimizi gönderiyoruz efendim. Güzel, keyifli bir hafta geçirmenizi temenni ediyoruz. Hoşça kalın, iyi haberler alın.